Genç Öncüler Gençlik Hareketi olarak bu yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz kısa film yarışmamızın ödül törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Genç Öncüler Gençlik Hareketi'nin bu yıl ikincisini gerçekleştirmiş olduğu kısa film yarışması ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Genç Öncüler Hareketi olarak bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Genç Öncüler Kısa Film Yarışması ödül törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ortada e, gerçekten gurur verici bir tablo var benim açımdan. Gençlerin onur konuğu olmak daha farklı bir heyecan.
Genç Öncüler Gençlik Hareketi'nin bu yıl dördüncüsünü düzenlediği bu güzel yarışmayla devam ediyor sinemanın serüveni.
Bu yıl beşincisini organize ettiğimiz Kısadan Hisse Kısa Film Günleri ve yarışmamızın basın toplantısına hoş geldiniz.
Aslında sinema hayattır bence. Yani hayatın ta kendisi aslında.
Bir yönetmenin hayata dair ne düşündüğünü, ne algıladığını, ne anlatmak istediğini, ulaşabildiği bütün izleyicilere anlatabildiği her şeyden çok daha etkili bir alan diye düşünüyorum.
Beşinci Kısadan Hisse Kısa Film Günleri ödül törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.